Cinsel ilişki sıklığı ne olmalı, nasıl olmalı? İnsanoğlu ilk cinsel deneyimden beri bu sorunun cevabını araştırıyor. Aslında o kadar da basit bir soru değil. Çok daha karmaşık, girift şeyler var içerisinde. Çünkü burada kişinin yaşı, genel sağlık durumu, çift arasındaki ilişki problemleri cinsel ilişki sıklığını arttırabiliyor ya da azaltabiliyor. Kişide bir sağlık sorunu varsa cinselliğe ilgisi azalabiliyor. İlk evlendiklerinde çiftler genellikle, yani bu balayı evresi dediğimiz dönemlerde çok yoğun bir cinsel yaşamları oluyor. Yani ilk bu balayı evresi dediğimiz evrede yoğun bir cinsel yaşamları oluyor. Haftada dört beş kezden fazla olabiliyor. Sonra yaş ilerledikçe iş yoğunluğu, çocuklar, maddi sıkıntılar, başka sağlık problemleri gibi şeyler cinselliğe olan ilgiyi azaltabiliyor. Cinselliği artık daha alt sıralara çekebiliyoruz. Peki bu faktörlerin etkisi bizi etkiliyor da ortalama ne olmalı? Yani dünyada durum nedir? Esasında bu kişinin, yani çiftlerin genel anlamda birinin çok istekli olması, diğerinin az istekli olması durumunda sorun yaratabilecek bir şey. Yapılan çalışmalar ne göstermiş biliyor musunuz? iki bin on yılında Amerika'da Kinsey diye bir enstitü var. Bunlar cinsel sağlık araştırmaları yapan bir merkez. Onlar kadınlarda ve erkeklerde cinsel ilişki sıklığını sorgulamışlar. Sorgulamanın sonucuna göre şu çıkmış. on sekiz yaş ile yirmi beş yaş arasındaki evli olmayan kadınların haftada dörtten fazla cinsel ilişkiye girenlerin oranını yüzde beş bulmuşlar. Aynı durum erkeklerde nasıl? Yani on sekiz yirmi beş yaş arası evli olmayan erkeklerde durum nasıl? Çok ilginç, yüzde iki. Peki e, evli olan on sekiz yirmi beş yaş arası kadınlarda durum ne? yüzde yirmi beş, erkeklerde yüzde yirmi bir. Yani sanılanın aksine cinsel ilişki sıklığını kadınların olduğu tarafta bir tık daha yüksek görüyoruz. Yaş ilerledikçe, yani yirmi beş elli yaşına geldiğinde durum ne oluyor? Durum o zaman biraz değişiyor. Durum erkeklerde ve kadınlarda eşitleniyor. Fakat sıklık azalıyor. Sıklığı da şöyle tarif edebiliriz. Ayda birkaç kere cinsel ilişkiye girenlerin oranı yüzde elli. Haftada dörtten nereye geldik? Erkeklerde durum işte menopoz çağına, daha doğrusu böyle yaşlılık çağına kadar, seksenlere kadar bu şekilde devam ediyor. Ama kadınlarda durum yetmiş yaşından sonra dramatik bir şekilde değişiyor. Kadınların menopoza girmesi, vajinal kuruluk yaşaması, atrofi gibi sebeplerden kadınlardaki cinsel istek ilişki oranı çok çok düşüyor.
yüzde yirmi kadında ayda bir defa cinsel birleşme görülüyor. Yani yüzde seksen kadın aslında tamamen cinsel ilişkiye girmiyor denilebilir. Bizim ülkemizde durum nedir? Bizim ülkemizde durum buna benzer oranlarda. Yani temelde aslında böyle geniş çaplı bir araştırma yapılmamış ama burada belirleyici olan şey çiftin uyumu. Burada esasında nicelik değil, nitelik önemli. Her ne kadar cinsel ilişki sıklığı aslında böyle cinsel doyumu, cinsel mutluluğu ifade ediyor gibi görünse de bu bir gerçeklik değildir. Önemli olan burada doğru kişiyle, yani eşinizle, doğru zamanda ve doğru mekanda ikinizin de istediği bir zamanda cinsel doyuma ulaşmanızdır. Normal koşullarda bir çift ilişkisine baktığımızda bir taraf daha istekli, daha sık cinsel ilişkiye girmek isterken bir diğeri daha az cinsel ilişkiye girmek istiyorsa işte bu noktada sorunlar başlar. O zaman da bir cinsel terapiste, bir seks terapistin kapısını çalmak gerekebilir. Şimdi nitelik ve nicelik konusuna gelecek olursak, cinsellikte önemli olan ilişki sayısının sıklığı değil, yani nicelik değil, nitelik önemli. Partnerlerin burada kritik noktası, kritik soru şu. Partnerlerin birbirlerini tatmin ettiği sıklık aslında ideal olanı. Bizim ülkemizdeki çalışmalarda şunu göstermiş. otuz yaş altındaki çiftlerde bu haftada iki, otuz yaşından sonra haftada bir olanın daha çok yapıldığı gösterilmiş. Yine dönüyorum. Kişilerin cinsellikten aldıkları haz, doyum, mutluluk, karşılıklı aşk, bağlanma, yakınlık gibi duygular tatmin olduğu zaman cinsellikten aldıkları haz ve keyif artar. Bunun sağlandığı ilişki sıklığı temel önemli olandır. Çiftler kendilerini diğer çiftlerle kıyaslıyorlar. Yani işte biz haftada beş yapıyoruz, çok mu yapıyoruz? Biz ayda bir yapıyoruz, az mı yapıyoruz? Diğer çiftler acaba çok mu, az mı? Ben bu işin neresindeyim? Doğrusu ne olmalı gibi. İşte burada kritik olan şey iki çiftin de ortak noktada buluşup birbirleriyle karşılıklı paylaşım yapabildikleri ortak zamanlar olmasıdır. Keyifli, sağlıklı, düzenli bir cinsel yaşam diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve sevdiklerinize önermeyi unutmayınız.